Direkt hastalarımız bacaklarını üzerindeki kıyafeti sıyırarak varislerini gösterirler. Yani varisin teşhisi herkesin yapabileceği bir şey ama sebebini anlamak açısından gözle göremeyeceğiniz derin sistemdeki kasık bölgesine kadar uzanan damarların Dopplerle incelenmesi lazım. Bu Doppler incelemeyi genelde radyoloji uzmanları kendi ünitelerinde yapıyorlar. Burada çok dikkat edilmesi gereken şey tedavinin doğru planlanması için, çünkü teşhis esnasında tedavi planlanıyor. Nasıl bir tedavi yapılacağına göre de teşhisin derinleştirilmesi gerekiyor. O teşhisi ve tedaviyi yapan hekimin aynı hekim olması çok önemli. Varis tedavisi için bir merkeze gittiğinizde, yani ameliyatsız varis tedavisi bile yapıyorum denen bir merkez olabilir. Eğer ki teşhisle tedavi ayrı kişiler uyguluyorlarsa bu çok sağlıklı değil. Onu bir kere söylemek istiyorum.
Yani yine Doppler'i dediğimiz, yani teşhisi de doktorun kendisi bizzat katılarak yapması gerekiyor.
Evet. Bizzat katılarak yapması gerekiyor. Zaten varis tedavisinde şu anda işte ameliyatsız yöntemde genel olarak girişimsel radyoloji uzmanları çalıştığı için bu sıkıntı yok. Bazı kalp damar cerrahi uzmanları da Doppler konusunda kendilerini geliştirerek hem teşhisin içerisinde bulunuyorlar. Bazen yan yana bir radyolog, bir girişimsel radyologla beraber bir de kalp damar cerrahi, ikisi birlikte bu işi yapmaya çalışıyorlar. Ama önemli olan teşhisle tedavinin ayrı ayrı yerlerde sadece bir raporla birbirine iletilen bir mekanizmayla olmaması lazım. Tamamen dinamik olarak teşhis anında tedavide planlanmalı.
Evet.
Hasta ile paylaşılmalı. Hastanın zaten teşhis anında en çok sıkıntısının nerede olduğu kendisiyle konuşularak teşhisi oraya doğru derinleştirmeli ve aynı zamanda da tedavide neler kazanılabileceği kendisiyle paylaşılmalı.